Abla bakıyor ya şu an çekemiyorum. Kayıtta mısın? Arkadaşlar 3. videodayız. Çat Vadisi'ni 2 yıl sonra size göstereceğiz demiştik. Buradaki birinci günümüzün ilk sabahı Çilanç Köprüsü'nün yanına geldik. Burada önceden şantiye vardı. Şantiye kalkmış ama yanına böyle kendi kafasına göre bir işletme. Böyle karşıda bir lokmacı. Burası Elevit Yaylası, Palovit Yaylası'nın geçiş güzergahı. Ve bu köprü Karadeniz'de tek örneği olan köprü. Farkı ne derseniz diğer köprüler böyle gelirken bu köprü yuvarlak geliyor. Değişik atmosferi var. Şimdi Çat'ın merkezine doğru gidiyoruz. Çat Vadisi çok güzel bir yer. Tam bir doğa köyü arkadaşlar. Rize, Çamlıhemşin, Zilkale'yi geçtikten sonra ilerisinde burada şimşir ormanları var. Türkiye'de nadir bulunan, belki de dünyada nadir bulunan. Çilanç Köprüsü var. Cancik Pansiyon var. Hala Serender'de konaklama keyfi, bungalovda konaklama keyfi, normal otel konaklama keyfi. Alabalık tesisi var yine Tezcan'ın. Böyle.
İyi, iyi devam edeceğim. Yani kendini ne kadar yükseltirsen.
Merhaba arkadaşlar. Yeni videomda size Çat'ın son halini göstereceğim demiştim. Yani kışın göstermiştik en son size Çat'ı. Şimdi yaz halini göreceğiz. Yıl 2023. En son 2 yıl önce geldiğim yerlerdeyim. Arkadaşlar bunlar Serender. Normalde eskiden bunlar Rize bölgesinde ambar gibi kullanılan yapılardı. Buranın yöresel mimarında. Şimdi Cancik Pansiyon kapsamında belki de bölgede tek olarak kiralanıp verilen evler bunlar. Burada bundan tam 4 tane var. Üçü ön. Çat Vadisi'nden gelen fırtınaya bakıyor. <coughs> Şuradan bakın. Açısı bu. Çok güzel değil mi? Ben bunların hepsinde de kaldım. Çünkü buraya 5. 6. gelişim. Burası Fırtına Deresi'nin doğduğu noktalar. Şu suyun geldiği yer, sağ taraftan geldiği yer Çiçekli Kaleyi Bağla yaylalarının olduğu, Verçenik'in olduğu vadi. Sol taraftan gelen ise Elevit Yaylası'nın, Trovit Yaylası'nın olduğu vadilerden gelen su. Bura ismini buradaki iki çatal suyun birleşip tek su olarak gördüğünüz üzere Fırtına Vadisi'ne boşalmasından alıyor. Karşıda gördüğünüz kırmızı evde balık çiftliği. Burası Çamlıhemşin'den yukarı Zilkale yolundan devam ediyorsunuz. Hemen şöyle bir köprüye gelince sağa döndüğünüzde ulaştığınız alan. Buranın şöyle iki özelliği var bakın. Birisi Türkiye'de ve dünyada nadir bulunan şimşir ormanlarına ev sahipliği yapıyor. Bugün zamanımız olursa çekebilirsek çekeceğiz. Diğeri de Karadeniz bölgesindeki Çinçiva köprüleri gibi köprülerin bulunduğu bu vadide Çilanç isminde bir köprü var. Bu köprü diğer köprülerden Çilanç Köprüsü'nün farkı şu. Diğer köprülerin mimarisinde üçgene yakın, yani orta birleşim yere sivri olurken bu köprü tam anlamıyla yuvarlak oluyor. Bunu da göreceksiniz şimdi videoda. Bu yüzden hem köprünün olduğu yerde çok böyle sığ bir yerde olduğu için güzel. Şuradan da bir manzaraya bakalım. Bakın burayı şöyle geçiyorsunuz. Şöyle bakın. Şöyle de bir açısı var. Şurada gördüğünüz yerlerde iki bungalov, iki de suite bungalov var. Onlar da çekeceğim size. Burada konaklayabilirsiniz. Rahat, iki katlı. Ben tecrübe etmediğim hiçbir şeyi başkasına önermem. Gerçekten Rize bölgesinde doğal ortamda ticari amaç gütmeden konaklayacağınız bir yer. Burada da bilgilere bakın arkamda. Ters görünüyor ama siz gerçekten kalmak isterseniz zaten ona bir şekilde ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da @cancikdağevleri yazarak bu mekana ulaşabilirsiniz. Evet, bunlar da Cancik'in iki tane bungalov suite'i. Biz bunlarda kalıyoruz. İçerisini de size göstereceğim. Önünüze de kocaman bir kamp alanı. Aynı zamanda bahçesi var. Bu da arkadaşlar buranın boncuğu. Boncuk keçi. Şşt, şşt. Bu da Sani arkadaşlar. Yıllar önce geldiğimde 7 yıl önce tanıştık. Şimdi çok yaşlanmış. Ona çok üzülüyorum. Bunun tuluma zaafı var. Tulum sesi duyunca hemen yanına gidiyor. Gel Sani.
Şu an Cancik Pansiyon'un hem yemek salonu hem de açık hava müzesi değil de işte bir müze kısmındayız. Burası gerçekten yıllardır Rasim amcanın, Rasim Mafratoğlu'nun rahmetli, arkasından gelen Tahsin abinin biriktirdiği Rize yöresine, bu yöreye, Karadeniz'e özel eski kullanılan aletlerle dolu. Aynı zamanda kendisinin bir sigara ve çay koleksiyonu da var. Bunun görüntülerini de şimdi bu videoda göreceksiniz.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben şunları yeni görüyorum.
Baksana sen yeni görüyorsun, onlar da görsün.
Vallahi yeni görüyorum.
Evet. Çok güzel. Burada bir tane de fotoğraf makinesi var. Bir geldiğimde onu ben aşıracağım. Tahsin abi görmeden, anlamadan arşivime yerleştireceğim. Aynı zamanda yöresel hediyelik ürünler alabiliyorsunuz. Yemek için menüleri var. Yemek yiyebiliyorsunuz. Yani hani bir Nescafe üçü bir arada ya. Çat Vadisi'ndeki Cancik Pansiyon'da hepsi bir arada. Otel, restoran, kafe, bungalov, serender, müze, hediyelik eşya, market. İki şey kaldı. Onu da söylüyorum. Huzur ve doğa.
O gider o tarafta yatar şimdi. Yeri var orada.
Bu plan.
Bir şey diyeceğim. Şilan'ın o videosunu kesin at, tamam mı bize?
Evet, şu an gördüğünüz yer ise bungalov suite olan kısmımız, cam tavan. Önde panoramik bir Çat Vadisi manzarası gündüz gözüyle görünüyor. Burada çift kişilik konforlu bir yatak, koca bir alan, jacuzzi, jacuzzi, jacuzzi. Aşağı kısımdan da yine bungalov tarzı.
Böylelikle burayı da gördünüz. Belki gündüzünü de gösteririm buranı size. İşte Çat Vadisi, Cancik Pansiyon böyle bir yer.
Ay kız partisi. Burayı kiraladık mı? Kız partisi.
Biz burada kaldık 4 gün.
Ay.
4 gün boyunca burada kaldık. Şimdi veda etmeden önce size burayı gösterdim. Başka bir videoda görüşürüz.
Fareler tek tek geliyor, yukarı çıkıyor.
Kendinize iyi bakın.
Çalsın
Rize'ye gelmeden önce mutlaka Cancik Pansiyon, Çat Vadisi'ne uğrayın. İletişim bilgilerini videonun açıklamasına bırakıyorum.
Dünyanın en güzel yemekleri el kaldırsın. Dünyanın en güzel yemekleri dedim yalnız. Sumbul. En güzel pastası.
Yazıklar olsun. Onun en güzel neyin kalıyor? Bulaşığı falan mı?
Kabul edemem. <laughs> Güzel güzel.
Bulaşık yıkayıcısı.
Dünyanın en güzel yemekleri, en güzel hizmeti, en güzel dostluğu.
Hepsi bende. <laughs> Tek ben.
Ağlamak istiyorum şu anda.
Yok yok ağlama.
Bunlar bizim bacılarımız.
Nasıl bozduracağını asla bilmiyorum. İşte böyle. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi günler dileriz. YouTube kanalımızın son videosuydu. <laughs> Bir daha atmayacağız. Biz çıkıyor muyuz?
Hep beraber yatağa mı atlıyoruz?
Yok yok.
Pamuk savaşı mı yapacağız, yastık savaşı?
Bence buraya
Ne?
Merve buranın aç bütün ışıklarını açamadım ki.
ışığını açalım mı?
Ha, okey.
Hayır, şu jacuzzi'nin ışığını.
Merve.
Hı.
Görüyorsun değil mi? Tut şunu, tut.
Jacuzzi'de su mu var şu an? Su var gibi.
Hayatımda sulu jacuzziye giremedim, susuza gireceğim.
Su mu? Suluya giremedin mi?
Bu gerçeği niye söylüyorsun? Ha? Kayıtta değilik şu an.
İşte böyle 360
Ay ben burada yatacağım ha.
Sigarasıyla <laughs> yan yana.
Görmemişin jacuzzi'si olmuş, ne yapacağını şaşırmış.
Fakir ne bilir jacuzziyi.
Şuraya oturur musunuz karşılıklı? Sallanarak.
Buyurun.
Selena'yla ben mi gel?
Evet hadi gidelim. Evet kızım ben hazır.
Sabahleyin ben kahvemi burada içiyorum şöyle. Ayağımı uzatmak yasak mı?
Görüyorum görüyorum.
Biri yazmış ki bura gerçek mi? Ben de yazdım gerçek, hesap da burada.
Yok şakacık.
İsmimi verene indirim var ha.
%1.
<laughs> Kızım dedim nankör, bütün kızlar nankör.
Aa, tam sana benziyor işte.
Şimdi 360 tamam.
Asuma mı geliyor?
Tamam.
Şu ne?
Hadi arkadaşlar gördünüz, samimiyet bu kadar işte. İşletmenin samimiyeti gördünüz.
Hadi fareler tek tek. Hadi aşağı.
Hayır dikey videolar alacağım. Hadi kapat.